Başarılı insanlar neden farklı? Onları zirveye taşıyan şey ne? Eğer bu beş alışkanlığı hayatına dahil etmezsen hedeflerine ulaşman zor olabilir. Bu videoda bilimsel araştırmalarla desteklenmiş, hayatını değiştirecek beş güçlü alışkanlığı öğreneceksin. Hazır mısın? O zaman başlayalım. Sabah rutini belirle, zihnini hazırla. Harvard Üniversitesi'ne göre sabah rutini olan insanlar daha üretken ve mutlu. Ama önemli olan erken kalkmak değil, her gün aynı saatte kalkmak. Sabah telefonuna değil, hedeflerine odaklan. Bir bardak su iç, yüzünü soğuk suyla yıka, zihnini aç. Başarı sabah başlar. Derin çalışma yap, odaklan. Stanford Üniversitesi'ne göre bölünmeden çalışmak öğrenmeyi dört kat artırıyor. Pomodoro tekniğini kullan. yirmi beş dakika odaklan, beş dakika mola ver. Telefonu uçak moduna al, çoklu görev yapma. Sabah zihnin en açıkken en zor işlerini hallet. Günlük not tut, beynini boşalt. Princeton araştırmalarına göre yazmak hafızayı yüzde yirmi üç güçlendiriyor. Düşüncelerini yaz, stresini azalt, odaklanmanı artır. Günlük tutarak hedeflerini takip et. Steve Jobs'un dediği gibi, iyi fikirleri yakalamak için onları yazmalısın. Zihinsel diyet yap, ne izlediğine dikkat et. Günde ortalama yedi saat ekran başındayız. Sosyal medyada vakit kaybetme, bilinçli tüket. Kaliteli kitaplar oku, eğitici içerikler izle. Negatif haberleri azalt, pozitif içeriklerle zihnini besle. Zor şeyler yap, konfor alanından çık. Büyüme rahatlıkta olmaz. Kendine meydan oku. Yeni bir beceri öğren. Soğuk duş al, sabah erken kalk. Başarı her gün küçük ama istikrarlı adımlar atmaktan geçer. Bu alışkanlıklardan en çok hangisini beğendin? Yoruma yaz. Bunları uygula, değişimi kendin gör. Beğendiysen abone ol ve yeni videoları kaçırma.